Sağlıklı bir uyku için yatak tercihi nasıl olmalı? Murat Bey'den öğreniyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, günün yorgunluğunu, stresini atmak için sağlıklı bir uykuya ihtiyacımız var. Tabii ki sağlıklı bir uyku için de doğru tercih ettiğimiz yataklar çok önemli. Ee, bunun e, cevabını alacağız aslında. Bugün İzmir'den sesleniyoruz sizlere. Yanımda da Murat Bey var. Nasılsınız öncelikle Murat Bey?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi birbirinden farklı, çeşitli ve aynı zamanda da e, sağlıklı yataklar görüyorum. Biraz isterseniz değinelim.
Evet.
Nasıl yataklar üretiyorsunuz?
E, firmamız ya bu doksan altıdan beri koltuk üretim var ama iki iki buçuk yıldır e, yatak üretim baza başlık set olarak.
Hı hı.
Şimdi yatak olarak da e, genellikle poket yay. Sert yatakta yatmak isteyen insanlar var, yumuşak yatakta yatmak isteyen var. Bu eşler olabilir.
Hı hı.
Yatağın bir bölümü sert, bir bölümü yumuşak.
Hı hı.
E, bunu da e, poketle sağlayabiliyoruz. Ya onu süngerle sağlama, sağlayamadığımız için poketle sağlayabiliyoruz. Üstüne e, artı, artı e, sert keçe olarak, e, vatka keçe olarak, yani yatağın rahatlığı ve çökmemesi için.
Hı hı. Peki yatakların biraz çeşitlerine girelim.
on üç modelimiz var.
Hı hı.
Model olarak alt segmentten üst segmente kadar. Şimdi e, lateks artı e, ter kokusunu e, çeken, yani sonuçta yaz olduğu zaman e, çoğu insanlar gece uyuduğu zaman terliyorsun.
Hı hı. Hı. Evet.
Ama o sünger e, ter kokusunu çekip yani uykudan uyandığın zaman rahatsızlık vermiyor.
Kaliteli bir uykuya sebep oluyor.
Yum, tabii ki kaliteli bir uykuya e, sebep oluyor. Artı yumuşaklık, rahat. Yani bel ağrısı olduğu zaman e, visko yatağımız var.
Hı hı.
Kılıfı fermuarlı çıkarıp yıkanabiliyor tekrar.
Evet.
E, rahatlık olarak yani sert, yumuşak, e, üst segmente kadar gidiyor.
Herkese uygun yatak var.
Herkese uygun aynı.
Hanımlar için de kolay temizlenebilir yataklar sunuyorsunuz.
E, tabii, tabii, tabii.
Peki, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.